Beyin egzersizi yaptırır mısınız bize?
Evet, çünkü beyin konforda çürüdüğü için şunu konfordan çıkartalım. Mesela baş parmağımızı açalım.
Hadi bakalım.
Bir elimizde, diğer elimizde serçe parmak ve değiştir diyelim.
Dur, dur ben onu yakalayana kadar şimdi var ya bir dakika. Şöyle döneyim de bari.
Tamam. Baş parmak böyle.
Yapamazsam gül, gülün.
Serçe de böyle.
<laughs> Vallahi dur bakayım.
Ve bir, iki,
Olmadı.
bir,
<laughs> Vallahi olmuyor.
iki.
Beyin error verdi benim.
Ama şu an ne, ne diyor biliyor musunuz? Bir problem çıktı ve bunu çözmem lazım diyor.
Ne diyor? Öyle mi?
Şöyle.
Ne oldu? Niye yapıyor bu hareketleri diyor şimdi.
Aynen. Ve bir,
Çıldırdık mı diyor. Aa, vallahi yapamadım.
iki,
Gülün gülün. Sizi de görseydim keşke.
bir, iki, bir, iki. Daha kolay yapalım başka bir hareket.
Tamam.
Bir elimize makas, diğer elimize taş. Ve bir,
Ay bak.
iki,
<laughs> Vallahi. Dur olmadı. Niye açıyorum hepsini birden ya?
bir. Çünkü ilk defa yapıyorsunuz.
Evet.
Alışık değilsiniz. İki.
Ay bak yine açıyorum.
Ama şu an çok nefis çalışıyor beyin.
<laughs> Gerçekten mi?
Aynen. Şöyle bir üç dak-, üç dakika falan bu hareketleri yaparlarsa, işte bu tarz şeyler mesela, ya da işte buna biz e, makasla taş diyoruz şu şekilde.
Nasıl direniyor?
üç dakika sevdikleri bir müzik eşliğinde yaparlarsa hemen böyle beyin canlanıyor ve o zaman daha analitik, hayatta problemlerine kadar daha odaklandığımızı göreceğiz.